Borsada yeni bir haftaya başlarken bir önceki haftada yirmi yedi otuz bir Ocak haftasında neler oldu bir özetine bir hep birlikte bakalım. Borsa yirmi yedi otuz bir Ocak haftasında yüzde sıfır nokta doksan dokuz kaybetti. Bankacılık endeksi yüzde iki nokta altmış altı kaybetti. Sanayi endeksi ise yüzde iki nokta doksan birlik düşüş yaşadı. En çok düşüş ticaret sektöründe endeksinde oldu. yüzde dört nokta sıfır iki. Ee, ondan sonra en çok değer kaybeden endeks ise KOBİ Sanayi yüzde yedi nokta yirmi dört. En çok kazandıran hisseler yirmi yedi otuz bir Ocak tarihinde yüzde on bir nokta kırk beş ile haftalık Europower Enerji oldu. yüzde on bir nokta on sekizde Halkbank kazandırdı. yüzde on nokta doksanla Smart Güneş Enerji kazandırdı. En çok kaybeden hisseler ise yüzde yirmi nokta on sekizde Işıklar Enerji Holding oldu. Bir haftada yüzde yirmi nokta on sekiz kaybetti. Ee, yüzde on iki nokta otuz bir Pasifik Eurasia Lojistik kaybetti. yüzde sekiz nokta on üçte popüler hisselerden bir tanesi Astor Enerji kaybetti. Bakalım bu hafta nasıl geçecek? Herkese bol kazançlar diliyorum.